Ancak asıl büyük dönüşüm milattan sonra üç yüz on üç yılında Milano'da gerçekleşti. Roma'nın batısının hükümdarı Konstantin'le doğusunun hükümdarı Licinus Milano şehrinde buluştular ve tarihe Milano Fermanı olarak geçen kararı birlikte ilan ettiler. Bu ferman sadece Hristiyanlar için değil, imparatorluktaki tüm inançlar için inanç ve ibadet özgürlüğü getiriyordu. Artık Hristiyanlar resmen korunan bir inanç topluluğu haline gelmiş, ibadetlerini gizli mağaralarda değil, alenen kiliselerde yapma hakkına kavuşmuşlardı. Zulüm yıllarında ellerinden alınmış olan kilise mülkleri ve ibadethaneler iade edilecek, Hristiyanlar devlet nezdinde bir tehdit değil, imparatorluğun bir parçası olarak kabul edileceklerdi. Yüzyıllardır süren korku dolu gecelerin ardından Hristiyanlar için umut dolu bir şafak söküyor gibiydi.